bin altı yüz doksan yedi takipçimiz varmış. Evet, şu anda gelmeye başlamışlar. bin sekiz yüz doksan yedi tane takipçiye ulaşmış durumdayız. Selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Instagram'da yine takipçi hilesi yapacağız arkadaşlar. Bugün yine sizlere göstereceğimiz yöntem tamamıyla ücretsiz ve tamamıyla şifresiz bir yöntem olacak. Yani bizim göstereceğimiz yöntemlerle sizler de çok rahat bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı olabildiğince hızlı geliştirebileceksiniz. Ekranda da bir Instagram hesabımız var. Sizlere göstereceğimiz bu yöntemlerle bu Instagram hesabına arkadaşlar ücretsiz takipçi göndereceğiz. Sizler de bu işlemi çok rahatlıkla yapabileceksiniz zaten. Cebinizden beş kuruş para çıkmayacak, kesinlikle para harcamayacaksınız ve üstüne sayfanızın para kazanmasını bile aktif hale getirme şansınız olacak arkadaşlar. Siz videoyu atlamadan izleyin, biz zaten detaylı bir şekilde hepsini sizlere göstereceğiz. Bu sayede sosyal medya hesaplarınızı sizler de geliştirebileceksiniz. Like atıp yorum atmayı unutmayın çünkü genelde her zaman sizden seçim yapıyoruz. Hatta ekrandaki bu Instagram hesabı da bizim takipçimizin Instagram hesabı. Yani biz onu yorumlardan seçtik. Sizler de yorum atarak videomuza konuk olma şansı elde edebilirsiniz. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. Sayfamızın arkadaşlar bin altı yüz doksan yedi tane takipçisi bulunmakta. Biz bu takipçiyi bugün iki bine falan üç bine falan çıkaracağımızı düşünüyoruz. Bunun için de S M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site Türkiye'nin ilk isim tescilli sitesi olduğu için kesinlikle kolay ve güvenilir bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilmektesiniz. Biz bu sitenin linklerini açıklama kısmına koyacağız. Siz de açıklamadaki linkten bu siteye ulaşabileceksiniz arkadaşlar. İlk olarak ücretsiz üye ol butonu var bakın burada. Buraya tıklayıp siteye kayıt oluyoruz arkadaşlar. Fakat kayıt olurken de giriş yaparken de asla sosyal medya hesap bilgisi girmek zorunda değilsiniz. Yani tamamıyla şifresiz buradan kayıt oluyorsunuz. İşleminiz bittikten sonra geri gelip giriş yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi biz de şimdi siteye giriş yaptık. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi biz ilk olarak Instagram takipçimizin siparişini vereceğiz. Daha sonrasında sizlere bu işlemin ücretsiz veya ücretli yapımını göstereceğiz arkadaşlar. Bu sayede video hem uzamamış olacak hem de detaylı bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi ilk sipariş verme aşaması şu şekilde olacak. Bir tane kategori seçmemiz gerekmekte. Bakın zaten burada birçok sosyal medya platformuyla alakalı kategoriler var. Bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Biz mesela en üst kısma çıkıp Instagram takipçi kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burada bakın Türk takipçiler, Türk kadın takipçiler, garantili takipçiler şeklinde farklı farklı takipçi kategorileri bulunmakta. Biz bunlardan bugün sayfamıza Türk takipçi göndereceğiz arkadaşlar. O yüzden Türk takipçi seçtik. Bir tane de bununla alakalı servis seçmemiz gerekmekte. Bakın farklı farklı servisler var. Mesela biz bunlardan arkadaşlar şöyle en üsttekine tıkladık arkadaşlar. Artık servisimizi de seçtikten sonra tek yapmamız gereken şey sayfalarımızın bilgilerini girerek ya daha doğrusu kullanıcı adımızı girerek e, Instagram hesabımıza takipçi göndermek olacak. Instagram hesabımızın şöyle kullanıcı adını kopyalıyoruz ve gelip bunu link bölümüne yapıştırıyoruz. Yapmak istediğimiz şey sadece bu arkadaşlar. Kesinlikle şifre falan girmiyoruz. Ve miktar bölümüne atmak istediğimiz takipçi adedini buraya gireceğiz. Mesela sayfamız kaç tane takipçi? bin altı yüz tane takipçi var. Ben bu takipçi olan hesaba beş yüz tane takipçi gönderiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda tam tamına beş yüz tane Instagram takipçisini gönderdik. Ve bunları gönderirken evet on dört buçuk T L yaklaşık bir para harcadık. Gelin sizler bu parayı nasıl kazanabilirsiniz? Bunlardan bahsedelim ya da siteye nasıl para ekleyebilirsiniz? Bunlardan bahsedelim. Bakiye eklemek basit arkadaşlar. Bakiye ekle bölümü var. Buraya girerek siteye istediğiniz miktarlarda bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. Zaten istediğiniz ödeme yöntemi var. İstediğiniz gibi tıklayıp istediğiniz miktarlarda ödemelerinizi siteye bakiye olarak ekleyebilmektesiniz. Bunlar zaten çok basit şeyler. Ücretsiz para kazanmak istiyorsanız da şu şekilde yapacaksınız. Sitenin sol tarafında kategoriler var. Bunlardan satış ortaklığı kısmına giriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar site bizlere bir davet linki veriyor. Bakın şu kısımda bulunmakta. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza atmamız lazım. Eğer siz bu davet linkinize herhangi bir kişiye siteye çekip bir ödeme yaptırtırsanız yapılan bu ödemenin bir miktarı size gelecek ve bu sayede bedava para kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani oturduğunuz yerden sadece link paylaşarak bile bedava para kazanabilirsiniz. Bu sayede site içerisinden para kazanıp kazandığınız paralarla sipariş verebilmektesiniz. Yani mesela biz şimdi paramızı çektik diyelim, buradan direkt olarak bu çektiğimiz paraları kullanabileceğiz. Bu sayede bedava yapmış olacağız. Ek olarak bir de sitede siparişlerin bölümü var. Yani vermiş olduğunuz siparişlerinizi kontrol etmek istiyorsanız buradan kontrol edebilirsiniz. Son kısımda bir destek sistem var. Yani herhangi bir konuda problem yaşarsanız buradan da destek talebi oluşturabiliyorsunuz. Site sizlere mesaj göndermeye çalışmakta arkadaşlar. Kısacası özetle bu şekildeydi. Herhangi bir hala merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmına da belirtebilirsiniz tabii ki de. Bakalım Instagram hesabımıza takipçimiz gelmeye başlamışlar mı? bin altı yüz doksan yedi takipçimiz varmış. Evet, şu anda gelmeye başlamışlar. bin sekiz yüz doksan yedi tane takipçiye ulaşmış durumdayız. Sizler de sosyal medya hesaplarınızı bu kadar kolay ve bu kadar hızlı bir şekilde geliştirebiliyorsunuz. Daha da takipçilerimiz tabii ki de gelmeye devam edecek. Videomuz bu şekilde genel olarak. Herhangi merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.